bin dokuz yüz doksan altı yılında faaliyetlerine beş bin iki yüz metrekare alanda Toyota marka araçların satış, servis, yedek parça faaliyetlerini yürütmek amacıyla kurulan Kardelen Otomotiv, gün geçtikçe büyüyerek Honda, Otopratik, Xchange by Toyota, Otoshops, TüvSüd, Avis ve Budget gibi otomotiv sektörünün büyük markalarını şirket çatısı altında buluşturarak bu markaların Diyarbakır ve bölgedeki yüzü olmuştur. Toyota ile başlayan otomotiv sektöründeki serüvenimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Honda ile daha da renklenip güçlenmiştir. Honda marka araçlara servis, satış ve yedek parça hizmeti verirken temel anlayışımız hizmette nitelik, yüzde gülümsemedir. Toyota ve Honda marka araçların yanı sıra otomotiv sektörüne kattığımız kalite anlayışımızı genişleterek bünyemize iki bin on sekiz yılında kattığımız Otopratik'le her marka binek ve hafif ticari araca her türlü hizmeti vermekteyiz. Bu hizmetlerle beraber Bridgestone, Lassa ve Dayton marka lastiklerin satışını da yapmaktayız. TüvSüd, iki bin on dokuzda Kardelen Otomotiv tarafından hizmete açılan D Ekspertiz lokasyonu elli bin metrekare alanda kurumsal ve perakende müşterilerine profesyonel ikinci el araç ekspertiz hizmeti vermektedir. Deneyimli ve profesyonel ekspertiz uzmanlarımız tarafından en son teknolojiye sahip ekipmanlar kullanılarak hazırlanan ekspertiz raporları, araç durumuyla ilgili kesin ve ayrıntılı bilgilendirme sunarak alıcı ve satıcı arasındaki güveni sağlıyor, ilişkiye değer katıyoruz. Markası ne olursa olsun otomobil alım ve satımında güvenli ve en üst düzeyde kaliteli hizmet vermeyi hedefleyen Xchange by Toyota sistemi, müşterilerin otomobillerle ilgili tüm beklenti ve ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde dizayn edildi. Bu sistemle marka ayrımı olmaksızın otomobil alım ve satım işlemlerinizi Kardelen Otomotiv'de gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de iki bin sekiz yılından beri otomotiv distribütörlüğü, perakende satış, finans ve sigorta alanlarını da kapsayan geniş bir alanda hizmet veren Otoshops, iki bin on yedi yılından itibaren Kardelen Otomotiv çatısı altında deneyimli kadromuzla ikinci el otomotiv pazarında yenilikçi, dinamik ve teknolojik gelişmelere açık altyapımızla sektöre yeni bir soluk getiriyoruz. Avis Türkiye, Türkiye'nin en yaygın araç kiralama ağına ve en geniş araç filosuna sahiptir. Mart iki bin on sekiz tarihinden itibaren Kardelen Otomotiv olarak Avis'le yaptığımız iş ortaklığıyla Diyarbakır'da ve bölgede sizlere kaliteli hizmet vermenin çabasıyla en iyisi kirala, Avis'le kirala diyoruz.
Budget, dünyanın en büyük araç kiralama markalarından birinin gücünü ayrıntılı yerel bilgi, esneklik ve ödediğiniz parayı ihtiyaçlarınıza en uygun şekilde değerlendirmenizi sağlayan hizmetle birleştirmektedir. Budget'la yola çık sloganıyla iki bin on sekiz yılından bu yana Kardelen Otomotiv'le Diyarbakır'da ve bölgede sizlere hizmet veriyoruz. iki bin on beş yılında üretimini yapmaya başladığımız bir Kardelen Otomotiv markası olan Surface Car Care ürünümüzle seramik kaplama yaparak hem aracınızın göz doldurmasını sağlıyor hem de dış etkilerden koruyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi yılından günümüze kadar bünyesinde bulundurduğu yirmi beş sigorta acenteliği ile sektörün öncü firmalarından biri olarak faaliyetlerine devam etmekte olan Kardelen Sigorta, iki bin on yedi yılı itibariyle Doğuş Grup bünyesinde yer alan Tdb Brokerlık'la başlattığı çözüm ortaklığına devam etmektedir. Geçen yıllar Kardelen Otomotiv'in sektöre kazandırdığı katkılar ve gelişimine verdiği desteklere tanıklık ederken, temsil edilen markaların sayısı ve niteliği de bunun en büyük göstergelerindendir. Bu nedenle ülkeye ve otomotiv sektörüne katma değer sağlayacak uygulamalar ve süreçlerle öncü rol model olmayı, müşteri memnuniyeti ve sadakatini, sunduğumuz ürün ve hizmetlerin kalitesinin belirleyeceği inancıyla teknolojik gelişmeler, inovatif yaklaşımlar ve dijitalleşmeyle birlikte operasyonlarımızın kalitesini artırmayı amaçlamaktayız. Kardelen Otomotiv olarak kalite bir hedef değil, yolculuktur sloganıyla çıktığımız yolda öncelikli olarak müşterilerimiz, çalışanlarımız, tedarikçilerimiz, paydaşlarımız, çevre ve toplum için sürekli olarak daha iyi aramaktayız.